Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açılışına hoş geldiniz. Galiba tahmin ettiğim kadarıyla e, Nintendo Game Boy yazın bir Google'a. Orada çıkacaktı böyle e-konsolu. Nintendo Switch'i andırıyor ama böyle küçük boyda eski Atari oyunu açıyor. Burada her şeyimiz var. İlk önce paketi açmıyorum. İlk önce kanala abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Çünkü e, burada izlenme kitlelerim çok düştü. Bugün yükselteceğiz. Şimdi ilk önce ben bir açayım. Hemen açıyorum. Aa, açtım. Galiba bir siyah. Birisi de şey. Oo. Bayağı iyi. Bir saniye arkadaşlar, ben bir şunları araştıracağım doğru gelmiş mi diye. Arkadaşlar baktım doğruymuş. Hemen şu, şunların ucundan bakayım. Tamam. Bu beyaz, bu kardeşime. Hemen arkadaşlar kardeşime verdim onu da. Şimdi benimkine gelelim. Kontrolcülü. Şöyle açıyorum. Buram buram kokuyor. Aga be. Benim eskiden vardı arkadaşlar. A V kablosu. Micro U S B Type-C olacaktı. Anam. Kırmayalım lütfen ya. İyi hissettiriyor. Şuna da bakacağım. Bayağı iyi hissettiriyor. Pili var. Ben English yapacağım. Kurulumunu yaptım. Şimdi Super Mario var. dört yüz yirmi bir. Ne kadar doğru? Hiçbir fikrim yok. Super Mario. Super Mario Bros.
İyi arkadaşlar. Kapattım. Arkadaşlar kontrolcüsü de iyi hissettiriyor. Kanala abone olursanız burada bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız, like de atarsanız bu, bu serinin devamını da getireceğim. Hayır, sizleri seviyorum. Good.